Efendim, Karadeniz'in incisi Sinop'tan tekrar iyi akşamlar. Bugün Ramazan Çoğun bizi teknesiyle gezdiriyor. Muhteşem bir ortamdayız şu an. Şöyle kameramızı bir ön tarafa alalım. Gördüğünüz gibi Sinop'a geldiğinizde mutlaka tekne turu yapın. Ama kimle yapıyoruz?
Bilemnur Gezi teknesi.
Hadi bakalım inşallah. Mehmet kardeşimize kumpirci, kumpiri de Mehmet'ten yiyelim.
Teşekkürler. Her zaman.
Memleketimizin güzelliklerini sizlerle buluşturmaya devam ediyoruz değerli takipçilerimiz. Ramazan Bey nasıl, umutlu muyuz? İşler açıldı mı?
Mutluyuz. Açılıyor yavaş yavaş.
A- Asıl bomba, asıl turizm bayramda.
İnşallah daha güzel olur. Evet.
Akın akın geliyorlar.
Akın akın.
Durmadan geliyorlar.
Aynen öyle.
Evet. Şimdi Ramazan Usta. Sen deniz nikahını kıyabiliyorsun değil mi?
<laughs> Aynen. Nikahta kıyarız yani teknede.
Her türlü de.
Kaptanlara serbest.
Evet. Efendim Sinop'a geldiğinizde tekne turu da yapın. Yapmazsanız pişman olursunuz. Memleketimizi gezelim karış karış. Bakın Türkiye'nin hiçbir yerinde böyle bir güzellik yok. Sinop bir sevdadır değerli izleyenler. Görüyorsunuz muhteşem bir ortam.
Misafirleri bilirsiniz yani.
Merhabalar.
Başkan haber?
Teşekkürler, sağ olun. İyi gezmeler.
Rekor kıracağız.
Aslan Ramazan'ım benim be. Güllü Hanım iyi akşamlar. Güllü Sarıgül. Bizleri izleyen tüm dostlarımıza Sinop'tan mutlu akşamlar. Evet, teknede yine böyle gördüğünüz gibi insanlar artık bunaldı. Bir buçuk yıldır evlerdeyiz. Ama yasaklar kalktı. Vatandaş içindeki enerjiyi oynayarak atıyor. Değil mi Ramazan?
Evet.
Hadi Mehmet oynayalım mı biz? <laughs> Evet. Değerli takipçilerimiz, Erfelek Güncel Haber sayfamızı, Instagram sayfamızı ve Erkan Aksu'nun YouTube kanalına abone olmayı unutmayın. Sinop'a geldiğinizde Dilan Tur'du değil mi?
Dilamur elli yedi.
Dilem Nur elli yedi. Mutlaka ulaşın. Instagram var mı?
Ramazan Çor.
Ramazan Çor. Instagram'dan ekleyin. Hepinize mutlu akşamlar.